Roket hızıyla bir küsur dakikada anlatacağımız oyunumuzun ismi The Last of Us Part iki Remastered. Part iki Remastered diye belirtmemin nedeni üç Nisan iki bin yirmi beş tarihinde P C sürümüne çıkmış olması ve şu an bir hayli tutulması. Aslında oyun Last of Us adıyla on dört Haziran iki bin on üçte yayınlandı ve yedi yıl geçtikten sonra on dokuz Haziran iki bin yirmi tarihinde The Last of Us Part iki olarak yenisi çıktı. Bu oyun bir aksiyon macera başyapıtı adeta. Naughty Dog'ın geliştirdiği, Sony'nin yayınladığı oyun üçüncü şahıs nişancı ve hayatta kalma türü olarak geçiyor. Teması ağır bir şekilde intikam. Kendimizi bildik bileli oyun boyunca intikam peşinde koşuyoruz.
It would kill her.
Silah craftlama, gizlilik ve vahşi dövüş mekanikleriyle oyun bir hayli öne çıkıyor. Orijinal oyun çıkması iki bin yirmi tarihli olsa da ikinci sürümü için tam yedi yıl çalışıldı. Pandemiyi faydalı bulmuşlar belli ki. beş yıl önce çıkmış ve oynayanları tarafından çokça sevilmiş bir oyun olsa da asıl patlaması üç Nisan iki bin yirmi beş tarihinde yaşandı. P C sürümünde dört K, Ray Tracing ve optimize kontroller sunuluyor. iki bin yirmide oyun çıkmadan önce internete sızdırılan hikayeleri çokça gündem olmuştu ve oyunun severlerini bayağı bir heyecanlandırmıştı. Ayrıca P C sürümü yıllarca ertelendi ve bir süre Sony'den elle tutulur bir cevap gelmedi. Fakat oyunun P C sürümü çıkar çıkmaz kısa sürede yüz binden fazla satış rakamına ulaştı. Anlık bile bu kadar oynayanı var. Anlayacağınız Naughty Dog kalitesini P C'ye taşıdı. Ellie'nin yolculuğu gerçekten unutulmaz. Oynamadıysanız oyunu şiddetle tavsiye ediyorum. Neyse süre doldu, izlemediysen şunlara da bakabilirsin.